السلام عليكم. العيد غدا إن شاء الله عندكم. كيف الصحة؟ لا، ليس عليك أن تبكي. خلص. حسين، كيف الحال؟ رئيس الوزراء وقال إلينا عليكم أن تذهب إلى المخيمة، ولكن أهم شيء الشعب التركي ورجب طيب.
ميت أهلا وسهلا، كلكم على راسي، كلكم الله يوفقكم.
Yarın bayram, onun için duygulandı, ağlıyor. نعم. اسمي علي النائب في مجلس تركيا، عضو في مجلس تركيا من حزب العدالة والتنمية. on bir bin beş yüze yakın vatandaşımız kalıyor çadır kentte. beş bine yakın e, yine Suriyeli kardeşimiz konteyner kentte kalıyor. Bunların yalnızlıklarını e, paylaşmamız gerekiyor. E, kendilerinin yalnız olmadıklarını hissettirmemiz gerekiyor. E, iki türlü bir imtihan var. Bir Suriyeli kardeşlerimizin verdiği bir imtihan. İkincisi de bizim imtihanımız. Suriyeli kardeşlerimizin imtihanı tabii ki biraz daha ağır. E, kendi ülkelerinden, doğdukları, büyüdükleri yerden bir şiddet e, neticesinde, bir iç savaş neticesinde ayrılmak durumunda kalmış durumdalar. Muhacir konumuna düşmüş durumdalar. Onlar bir muhacir olarak sınav veriyorlar. Biz ise ensar olarak bir e, sınavla karşı karşıyayız. Allah'ın misafirlerini, Rabbimizin göndermiş olduğu bu insanları biz kendi ülkemizde, kendi coğrafyamızda nasıl ağırlıyoruz? Onlara e, ellerimizi uzatıyor muyuz? Sofralarımızı açıyor muyuz? Kucaklarımızı açıyor muyuz? Yurdumuzu açıyor muyuz? Veya onların paylaştığı hisleri aynen hissedip paylaşabiliyor muyuz? E, yalnızlıklarını giderme noktasında bir çaba sarf edebiliyor muyuz? Bizim de imtihanımız bu.
Bir beş dakika dur abi, arayacağım ben seni.